Oo, köpükleri harika. Oo, kokusu da çok güzel. Ben gerçekten bu işi de çok iyi yapıyorum ha.
<laughs> Çok mütevazısın yine Uzay'cığım.
<clears throat> Babam, buyurun.
Teşekkür ederim damadım.
Rica ederim. Biraz daha aşağı indirdim. Daha rahat alırsın.
Sağ ol.
Rica ederim. Anne.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ama biliyor musunuz, doğru söylüyor. Her şeyi mükemmel yaptığı için evde tüm işleri de Uzay üstleniyor. Eline sağlık canım benim.
Afiyet olsun Nazlıcığım.
Ee babacığım, Akkuyu'da lojistik sıkıntı vardı ama çözüldü sanırım değil mi?
Çözüldü kızım, çözüldü. Kıymetli parçalar satın aldık. Şimdilik gizli tutuluyor ama işte ben de dahil bütün baş mühendisleri çağırdılar. İşte biz de ekibimizle gidiyoruz.
Nükleer tesis ne aşamada şimdi?
Birinci reaktör tamamen hazır.
Güzel.
Biz de şimdi ikincisini yapmaya gidiyoruz. Yalnız biz buraya ben yarın yola çıkıyorum, çocuklarla vedalaşayım diye gelmedik.
Niye geldiniz?
Derya sen söyle.
Torun istiyoruz demeye geldik.
<laughs> Anneciğim. Keşke öyle söylemeyle olsa. Yani biz de tabii ki çok çocuk istiyoruz ama e, tahmin edeceğiniz üzere işler çok yoğun.
Zaten biz üzerinde çalışmalara başladık ve size en kısa sürede müspet bir haber iletiriz.
Uzay.
Pardon. Eksik bir şey mi söyledim?
Fazla söyledin.
Neyi fazla söyledim?
Çok fazla söyledin.
Neyi çok fazla söyledim?
Çok fazla söylüyorsun.
Hiçbir şey söylemedim ki.
Çok şey söyledin. Ya sus bir.
Efendim kızım.
Babacığım, nasılsın? Uçağın kalkmadan önce bir arayayım istedim.
Birlikte istedik efendim. Hatta aramak benim fikrimdi.
Evet, malum Uzay düşünecek pek bir şey bırakmıyor.
İyi yolculuklar dileriz şimdiden. Sizinle çok gurur duyuyoruz. Akkuyu'dan güzel haberlerinizi bekliyoruz.
İnşallah evladım. Aradığınız iyi oldu bu arada. Benim de aklımda sizinle konuşmak vardı.
Ne oldu babacığım, bir sorun mu var? Yani bilmeden bir hata mı işledik? Eğer Nazlı sizi kıracak bir davranışta bulunduysa hemen zaten halledebilirim.
Çok özür dileyerek bir saniyeni rica ediyorum. Ya Uzay, Allah aşkına ben kendi babamı niye üzeyim?
İyi.
Ayrıca bir sus be adam. Bir sus, teori üretmeyi bırak, adamın derdi neyse anlatsın. Dinliyoruz babacığım.
Dün akşamki torun meselesi. Sözlerimiz haddini aştıysa kusura bakmayın. Ee, yaşlılığımıza verin.
Olur mu öyle şey babacığım? Torun istemek en doğal hakkınız. Zaten dün de biz size söylemiştik yani üzerinde çalışmaya başladık zaten.
Ee, iyi, iyi uçuşlar diliyoruz sana. <laughs> Babacığım artık inince uzun uzun konuşuruz.
Tamam kızım. Öpüyorum gözlerinizden. Hoşça kalın.
Ne dedim ben şimdi?
Ele geçirilen işlem I D'leri tamam. Gizli anahtarlar. Gizli anahtarları da çıkartmışsınız.
Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız sayın seyirciler. İstanbul-Mersin seferini yapan bir yolcu uçağı henüz belirlenemeyen bir sebeple düştü.
Baksana ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Baba.
Başkanım. Nazlı.
Baba. O uçaktaydı.
Nazlı. Na- Nazlı. Nazlı. Na- Nazlı. Doktoru çağır çabuk. Nazlı. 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 Nazlı çok düşük. Nazlı. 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 Nazlı.